Üç gündür uyumadım ve başım ağrıyor. Lütfen beni rahat bırak.
Ben neden onunla arkadaş olmak isteyeyim ki? Umrumda değil.
Bu Mehek'in düğünü, katkıda bulunun.
Para benim param. Bir rupi dahi vermeyeceğim. Bu konuşma burada bitmiştir.
Beni mi suçluyorsun?
Seni
Şuna
Haddini bil,
suçluyorum.
bak.
Evet, seni suçluyorum.
haddini bil bak, bak.
Tabii ki sen suçlusun.
Olacak şey değil.
Benim yüzümden kavga etmeyin. Lütfen.
Biliyorsunuz her sene Şef Missus Delhi yarışması düzenleniyor. Bu sene yemekleri benim yerime Mehek yapsa diyorum.
Ama bu hileye girer.
Hile değil kızım, taktik.
Sen düşünme ve yardım et. Sonra seni gelini yapacak.
Kopya çekemediğim için sınavlardan hep orta not aldım. Yengemse beni hileye zorluyor.
Sen sadece yardım ediyorsun. Bir sorun yok bence.
Aşk Yakar yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal yedi'de.